Merhaba arkadaşlar, ben Cihan Çaylan, RE/MAX Modern Gayrimenkul Danışmanı. Muhteşem bir villa ile karşınızdayız. üç katlı villamızda üç yüz yirmi metrekare net kullanım alanı var. üç yüz seksen iki metrekarede brüt alanımız mevcut. Haydi şimdi bu muhteşem villayı beraber gezelim. Evet arkadaşlar, şimdi villamızı geziyoruz. Bahçe katımızdan başladık. Burada yetmiş sekiz metrekarelik bir bahçemiz var. Otopark alanımızın girişi burada. Bahçemizde bu şekilde oturabileceğimiz bir alanımız var. Bahçeye doğrudan dışarıdan ulaşım imkanı olan merdivenlerimiz de burada. Şimdi içeriye giriyoruz. Burada aşağıda bir salonumuz ve mutfağımız var. yüz on metrekare table alanı kurulu villamızda otuz beş metrekarelik bir alan burada. Şuradan göstermek istiyorum. Bastık. Panjurumuz kapanıyor. Üç tarafta da aynı şekilde panjurumuz mevcuttur. Devam ediyoruz. Villamızın alt katında bir alaturka tuvaletimiz var. Burada bir kilerimiz mevcut. Kombimiz takılmış durumda. Doğalgaz hattımız.
Burada bir odamız var. Bu odamız ayrıca şurada gördüğünüz, dışarıda göstereceğim, havalandırmayla da havalandırılıyor. Ayrıca koridora da penceremiz mevcut. Geniş bir merdivenimiz. Yine merdivenimizin yan tarafında böyle bir depolama alanımız, kullanım alanımız mevcut. Burada da ayrıyetten bir kilerimiz var. Üst kata devam ediyorum. Aydınlatma için bu villamızda bütün pencerelerimiz büyük planlanmış. Şimdi giriş kattayız. Antremiz. Kapının kenarlarında böyle aydınlatma pencereleri mevcut. Girişin hemen sağ tarafında yine burada bir vestiyerimiz var. Çamaşır makinesi yeri buraya planlanmış durumda. Burası, bu kat yatak odası katı olarak planlanmış. Yani hem yaşam alanlarının bulunduğu yerde artık bir yatak odası olmadan planlı. Banyomuz. Dediğim gibi büyük pencerelerle aydınlatma ihtiyacı da giderilmiş durumda. Buradaki yatak odası on altı metrekare. L E D aydınlatma da mevcut. Deniz manzaramız. Buradaki manzaramız yan tarafına villa yapılsa dahi kesilmiyor. Sadece açısı olarak biraz daralıyor. Devam ediyorum. Burada bir ebeveyn banyomuz var. Deniz manzaralı ebeveyn yatak odası, özür diliyorum. Giyinme dolabına varana kadar her şey sizin için hazırlanmış. Ve ebeveyn banyomuz deniz rengiyle dizayn edilmiş. Yine aydınlatma penceremiz çok geniş. Lavabomuz.
Buradaki detayları da göstermek istiyorum. Evet. Prizlerimiz ve lambalarımız mevcut. Buraya aydınlatma için kullanabilirsiniz. Ve diğer yatak odamız. Burası da deniz manzaralı yine aynı şekilde ve burada da ebeveyn banyosu mevcut. Duşakabin, tuvalet. Yine aynı şekilde yatak odasının yatak başlığını buraya koyduğunuzda prizlerimiz, lambalarımız mevcut. L E D aydınlatma sistemi burada uygulanmış durumda. Şöyle manzaramızı biraz göstermek istiyorum. Şu yakınlaştırmak istiyorum biraz. Şu araçların geçtiği yol Samsun Sinop yolu. Yaklaşık mesafemiz kuş uçuşu üç yüz metre. Araçla mesafemiz ise beş yüz metre civarında. Şimdi üst tarafa devam ediyoruz. Buradaki holü antreyi tekrar göstermek istiyorum. Aydınlatma ihtiyacı merdivende de düşünülmüş. Çok aydınlık bir villamız. Burada da üst kattaki yaşam alanı. Buradaki salon mutfak birlikteliğinde elli metrekarelik bir kullanım alanı var. Şöminemiz aktif. Üst tarafındaki havalandırma aynı şekilde ısıtma penceresi diyelim. Burada da mevcut alanın çift yönlü olarak ısıtılması sağlanıyor. Ada mutfağın altı da dolap. Ayrıca ada mutfak hareketli. Yani buradaki alanı isterseniz genişletip daha da daraltabilirsiniz. Şimdi terasa çıkalım. Şöyle yan açılır pencereyle pencerenin genişliğini de göstermek istiyorum. Evet, sevgili müşterilerimizi burada ağırlamak için bekliyoruz. Manzaramız, bahçemizi bir de yukarıdan görelim.
Yine çift açı, bu tarafa kayar pencere açılır şekilde bir kapımız daha var. Her türlü emniyet sistemi düşünülmüş durumda. Tek tarafta açılır. Sadece içeriden açılır şekilde kapılarımız. Burada da yine bir balkonumuz mevcut. Giriş alanımızı görüyor. Şöminemizle ilgili detay vermek istiyorum. Şöminemiz odun şöminesi. Buradaki pencere e, sıcaklığı diğer tarafa vermeyen havalandırmalı pencerelerden. Çift taraflı. Yani el yakma durumu söz konusu olmuyor. Ayrıca bu şekilde kayar mekanizmalı olduğu için herhangi bir kül, dağılma durumu söz konusu değil. Temizlik içerisinde de burada çekmecesi mevcut. Spot aydınlatmalar, L E D aydınlatmalarla dizayn edilmiş bir aydınlatma sistemimiz mevcut. Buradaki diğer bölümlere doğru ilerliyorum. Burada da yine aynı şekilde lavabomuz, duşumuz, tuvaletimiz, banyomuz hepsi mevcut. Burada da bir odamız var. Buradaki odamız da on iki metrekare. Pencerenin büyüklüğünü göstermek istiyorum. Ve aydınlatma sistemi. Şimdi villanın giriş kısmına doğru ilerliyoruz. Burada da hobi bahçesi için planlanmış bir bölümümüz var. Kendi emeğinizle yetiştireceğiniz sebzeniz, meyveniz için alanımız mevcut. Girişimiz. Biraz önce bahsettiğim gibi alt bahçeye doğrudan iniş merdivenlerimiz ve daireye girişimiz.